Bismillah, selamünaleyküm. Allah adını bol andığımız, çok salavat getirdiğimiz güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Rabbim ne muradınız varsa versin. Her işiniz rast gitsin. Bir arkadaşım demişti ki, kardeşine dua ederken, Rabbim yollarını açık etsin. Ne kadar güzel bir duaydı bu. Yani bütün yollar açılsın. Yani bir kişiye yapılabilecek en güzel dualardan biridir diye düşünüyorum. Sizce de öyle değil mi arkadaşlar? Evet, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız lütfen. Geçenlerde arkadaşıma dedim ki, madem sen benim canciğer arkadaşımsın, diğer arkadaşlarına sayfamı anlatıp yani ismini paylaşır mısın dedim. Bana ne dedi beğenir misiniz? O canciğer <laughs> kuzu sarması sandığım arkadaşım şöyle dedi. Ben kendim beğenmiyorum ki başkalarına beğenmediğim şeyi nasıl önerebilirim? Ya bana bunu dedi yani. <laughs> Dost doğruyu söyler, gerçeği söyler. Sizce de öyle mi arkadaşlar? Gerçekten benim sayfam, yani benim paylaşımlarım o kadar kötü mü? Yani <laughs> önerilmeyecek, tavsiye edilmeyecek kadar kötü mü? Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Ona hak veriyor musunuz? Yoksa gerçekten emeğe saygı duyup sizler de beni yüreklendirici güzel sözler söyleyecek misiniz? Evet, paylaşımlarımın altına yorumlar yapan güzel dostlarım, bu konu hakkındaki fikrinizi inanın çok merak ediyorum. Sizler de mi böyle düşünüyorsunuz? Paylaşmaya değer yok. Yani kimseye tavsiye edemem ben senin sayfanı mı diyeceksiniz bana? Yoksa aa olur mu Aslı Hanım, ben çok beğeniyorum sizin sayfanızı, severek takip ediyorum sizi mi diyeceksiniz? Çok merak ediyorum bunu arkadaşlar. Lütfen yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. <laughs> Evet, bugün başıma gelen ilginç bir olayı anlatayım size. Şöyle ki, olay şöyle gelişti. Sabah kahvaltıda yemek üzere bir adet simit alacaktım. Mis gibi kokuyor, buram buram susam kokuyor. Ankara simidini çok severim. Çayla da enfes gider. Evet arkadaşlar, girdim pastaneye. Dedim ki bir adet simit istiyorum dedim. Güler yüzlü kız, o sempatik, o cana yakın kız, kasada duran o müşteriyle hoş geldiniz efendim diyen kız <laughs> bana o kadar samimi davrandı ki sanki kardeşimmiş gibi. Aa dedim, ne kadar sıcakkanlısın dedim. Keşke herkes senin gibi olabilse böyle dedim. Her çalışan böyle güler yüzle, hoş sohbetle karşılasa müşteriyi dedim. <laughs> Sonra o da sevindi tabii, bu güzel sözlerimi duyunca mutlu oldu. Sonra simiti kese kağıdına koydu ve bana uzattı verdi. Ben parasını ödedim. Sonra ne mi oldu arkadaşlar? Ben tabii ne de olsa simit dedim. Güzelce Poşetin, yani kese kağıdının ağzı da kapalıydı. Çantama güzelce yerleştirdim. Hiç bakmadım bile içine. Sonra eve geldim arkadaşlar. Neyle karşılaştım dersiniz? Evet, bu güzel jestle karşılaştım. Simitin yanında bir adet de kakaolu kurabiye. Yani yuvarlak, böyle avuç içi kadar bir kurabiye. Yani bu bana yapılan bir jestti. Çok mutlu olmuştum. O an gülümsedim. Yani içim mutluluk doldu. Size anlatamam o günkü tarifimi. Yani insanı sevindirmek işte bu kadar kolay. Siz de yapabilirsiniz. Karşınızdakine ufak bir gülümseme, bir hoş söz, bir küçük çiçek. Yani bunlar illa pahalı, değeri büyük şeyler olmaz. Böyle küçük şeylerle, ufak şeylerle de insanlar mutlu edilir arkadaşlar. Tıpkı bu güzel kızımızın beni mutlu ettiği gibi. Evet sevgili dostlar, çevrenizde hep daima iyi insanlara denk gelesiniz. Hep iyi insanlar olsun çevrenizde. Benim en güzel duam budur. Rabbim her zaman iyi insanları çıkarsın karşımıza. Evet, bakalım bugün nereleri gezeceğiz. Buyursunlar efendim. Evet sevgili dostlarım, Tarihi Ulus Hali'ne gelmiş bulunuyoruz. Evet, meşhur balıkçımız. Fiyatlar gerçekten çok uygun arkadaşlar. Palamut 75 liraymış. Şöyle fiyatlarını gösterelim. Kolay gelsin. Evet. Şöyle esnafı ziyaret edelim. Bakalım peynir çeşitleri. Gerçekten Ulus Hali'nin yeni hali çok güzel. Sakatatçı, baharatçı. Aradığınız her türlü baharatı bulabilirsiniz. Çaylar. Evet, balık fiyatlarını gördünüz arkadaşlar. Hamsi ne kadarmış? 150 kilosu. Evet. Gördüğünüz gibi balık. Bu sene bol balık yiyelim. Kışın özellikle bol bol balık tüketin arkadaşlar. Omega 3 kaynağı. Hayırlı işler.
Sağ ol.
Bol kazançlar.
Allah razı olsun.
Evet, kelleyi görüyorsunuz arkadaşlar. Şekerlemeci. Özellikle hafta sonları daha çok kalabalık oluyor burası arkadaşlar. Şimdi günlerden Perşembe. Perşembe olduğu için daha tenha gördüğünüz üzere. Evet. Merhaba, hayırlı işler. Bol kazançlar. Evet arkadaşlar, züccaciye bölümü. Sarımsak 200'müş kilosu. Evet, dışarıya doğru çıkıyor arkadaşlar. Biz tekrar çarşının içine doğru geri gideceğiz beraber, hep beraber. Şimdi diğer kısmı dolaşacağız. Burada tatlı çeşitleri. Tulumba tatlısı, baklava çeşitleri. Evet, şimdi gelelim şöyle meyve sebze kısmına. Fiyatlar aynen üzerinde göründüğü gibi arkadaşlar. Yavaş yavaş geçiyorum ki siz fiyatları takip edin diyerek. Ulus Hali'ne mutlaka geliniz, uğramadan geçmeyiniz. Ankara'nın meşhur Ulus Hali. Bamya'yı da görüyoruz arkadaşlar. Kilosu 120 lira. Evet. Esnaf kasaları taşıyor. Çilekler ne güzel koktu. Mis gibi. Biber 30, barbunya 70. Evet arkadaşlar. Muhteşem bir görüntü. Zabıta uğraşıyor gördüğünüz gibi denetimler devam ediyor arkadaşlar. Allah zabıtaya da kolaylıklar versin. Çalışanlara
Şeyden alayım ben ya.
kolaylıklar versin. Meyve üzerine ejder meyvesi tanesi 20 liraymış arkadaşlar. Domates biber 60 lira. Kırmızı pancar 30 lira. Kurşun salatalık 60. 80'e de var arkadaşlar.
Böyle ileriye kadar meyve sebze olarak gidiyor arkadaşlar. Şöyle diğer kapıdan girelim de üçüncü bölmeyi de dolaşalım. Mısır unu gördüğünüz gibi 18 liraymış. Şöyle kuru yemiş reyonunu da geçtikten sonra şimdi üçüncü giriş kısmına geçelim. Bakalım burada da neler var. Evet. Yeşillikler 10 lira.
Benimki de yarı yarıya çık.
Kırmızı kapya biber çok faydalı biliyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Ömer Pürüz. Evet çek abla çek.
Çekeyim. Herkes gelsin akın akın buraya.
Bir de yandan çek beni. Bir çek çek. İyice çek.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Pürüz Ömer Pürüz. Evet.
Evet. 5 liraymış. Siyah muz yemişi. Yani incir. Arkadaşlar fiyatları görüyorsunuz. Gayet makul fiyatlar. Neymiş? 40 liraya burada. Kalecik üzümü meşhurdur. Ankara'nın kalecik üzümü 25 liraymış. Evet. Şekerpare kayısı 40 lira. Çilek 50 lira. Evet, güzel görüntüler eşliğinde ilerliyoruz. Acı biber turşuluk 60 lira. Evet sevgili dostlar, mutlaka Ulus Hali'ne gelin. Ankara'da olup da Ulus Hali'ni bilmeyen, gezmeyen kalmamıştır herhalde.
Bamya düştü bamya.
Mandalina 25. Şeftali 30. Hünnap 50 lira. Fındıklı kalın 10. Fındık 70 liraymış arkadaşlar. Evet. Şöyle. Kıyafetlerin olduğu reyonu da gezelim. Güzel Ankara'mıza yakışır bir hal burası. Ulus Hali.
Çıkışına kadar geldik arkadaşlar. Çıkışında ekmekler var. Evet, şimdi diğer tarafa doğru geçiyorum ve biraz da buralara bakalım. Edremit çelik zeytin 165, Karaçizik 250, Ermeni 185. Evet, fiyatlar değişiyor arkadaşlar. Damak zevkinize göre, tuz oranına göre istediğinizi alabilirsiniz. Burada da 100 liraymış siyah zeytin. Evet sevgili arkadaşlar, çalışan personelleri de gösteriyorum size arada. Reyhan, Dağlar Kızı Reyhan 1000 lira. Nane Antep 200 lira. Evet, burada da peynir, zeytin reyonu, ballar, her şey var arkadaşlar. Gıda ürünü olarak. Evet, yumurta 112 liraymış yumurta. Bu şekilde yumurta. Evet, pastırmayı görüyoruz. Yemiş reyonuna geldik yine arkadaşlar. Fiyatlar gayet dışarıya göre kıyasladığımızda uygun. Burada tulum peyniriymiş, Konya tulumu, Suriyeli tulumu, Erzurum tulumu, Erzincan tulumu, Sivas tulumu, Siverek yağlı tulum, küflü yeşil peynir çok faydalı, şifa deposu, Konya küflü tulumu 200 lira. Harika. Hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Evet, gördüğünüz gibi peynir çeşitleri her keseye uygun. Esnafa bol kazançlar diliyoruz. Hayırlı müşteriler diliyoruz. Evet. Denetimleri son hızla devam ediyor. Müşteri memnuniyeti çok önemli tabii ki. Evet, balıkçıları görüyorsunuz. Balıkçılar. Bu hizada hep balıkçı var arkadaşlar. Somon 140, levrek 220, palamut 75. Evet. Barbunya, hamsi 120. Evet arkadaşlar. Hayırlı işler. Evet. Burada Ulus Midi gezimi sonlandırıyorum. Kuru bamya 130 liraymış. Bamya. Ay 1300 lira, anlayamadım. 1300 liraymış arkadaşlar. Kuru bamya, Amasya çiçek bamya 1300 TL. Evet, kilosu 1300 lira. Yanlışlık olmasın.
Evet. Burada gezimi sonlandırıyorum. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı günler diliyorum.